Bugün birlikte hazırlanıyoruz. Evet. Bunu böyle yapacağım. Ondan sonra yüzüme sen bunu bununla böyle böyle yapacaksın. Yayacaksın. <laughs>
Hmm. Şöyle güneş çizelim.
Bitti. Bitti mi? Tamam. Ötekine de. <laughs> Şimdi Deniz Uras'ın sürdüğü kapatıcıyı ben dağıtıyorum. Şunu yayalım.
Evet.
Şimdi Deniz aldığı böyle böyle yapacağız, tamam mı?
Bılı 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 bılı.
Böyle böyle böyle, tamam ben süreyim ama olur mu? Hadi bakalım kaşlarımızı tarayalım şimdi. Gel yanıma. Hı. Ne oldu bir daha söyle.
Güzel oldu.
Oldu mu? Beğendin mi beni? Erkekler hemen sürebilir mi?
Evet.
<laughs> Sen süremezsin. Hafif bir dudak koruyucu sürelim. Evet, Deniz Uras'ta makyajımızı bitirdik. Şimdi saça geçiyoruz. Tara bakalım. <laughs> Erkek annelerinin neden e, senelerce lohusa topuzu ve beyaz tişörtle gezdiğinin sebebi. Mesela sıkıyorum. Sonra maksımızla biraz düzeltelim saçımızı. Şöyle şuraları. Şapka takacağım için çok önemsemiyorum. Ve işte bitti böyle. Giyinmeye geçelim. Tişörtümüzü giyelim. Tamam. Takacağım şimdi. Şapkamı da takayım ben. Sen şapka takacak mısın? Sen şapka takacak mısın? Evet. Hadi git al şapkanı. Son olarak kombinim böyle. Ayakkabı olarak da bunları alacağım. Ayakkabı olarak ben de bunları giyeceğim. Oldu mu?